Tamamdır. Ya. Oo, bak burayı yosunu açmadınız değil mi? Bakın. Güzel, hakikaten sinyal alıyor değil mi? Yani belli. Fötürümü beğenen oldu mu acaba ya? Her şey oldu. Güzel.
Çalışmıyor diye. Benziyor belli yani.
Ne tarafa gitti Fatih bu?
Birinci pimi çek, paraşüt açılır diyor. Olmadı diye ikinci emniyet pimini çek diyor. Bu sefer diye kesin açılır. İkinci de diye çek. Merhaba arkadaşlar. Yeni videodan cümleten selamünaleyküm. Macera ve Aksiyon'un kanalı Korsan Defineciler kanalımıza hoş geldiniz. Evet. Bugün güzel bir bölgeye geldik. Bu bölgede güzel bir araştırma yapacağız. Bugün çok değerli bir abimiz geldi, misafirimiz. Kendisi bize bugün eşlik edecek. Ben de meraklıyım dedi. Beni de götürür müsünüz dedi. Biz de dedik başımız gözümüz üzerine. Evet, ihtiyarlarla geldik bugün. Bu bölgede güzel bir araştırma yapacağız. Evet, bizden önce burada kapsamlı bir araştırma da yapılmış. Buna da şahit olduk burada. Gördüğünüz gibi güzel bir yer kazmışlar burada. Biz de buradan bir sinyal yakaladık şimdi. Bu sinyale bakalım hep beraber sizlere de eşlik edelim. Böyle video çekelim dedik hem. Sizlere de gösterelim. Aynı sinyal aldığımız bölgeden bakalım yine tekrar videomuzda sinyal alabilecek miyiz? Ama bu bölgeyi size biraz böyle tanıtayım. Bölge daha önce Osmanlı döneminde yaşanmışlık olan bir bölge. Büyük savaşların geçtiği bir bölge olarak söyleniyor. Artık muhtemelen Bizans Roma dönemi olabilir daha öncesi. Burası bir su yatağı. Su varsa yaşam vardır, yaşam varsa define vardır diyoruz her zamanki gibi. Alan taramamızı şimdi kaldıracağız. Sinyal aldığımız bölgeye bakalım. Tekrardan sinyal alabilecek miyiz? Evet, Erdoğan Bey, top sizde. Bakın arkadaşlar, yine alan taramamızı kaldırdığımızda bizi az önceki sinyal aldığımız bölgeye doğru yine devam ediyoruz. Bu arada fötürüm güzel olmuş mu? Bir yorum yaparsanız iyi olur yani.
Fötür mü?
Lengeri fötür. Evet arkadaşlar, uzun zamandır üçümüz bir arada çalışma fırsatı bulamıyorduk. Benim bir tatil işleri vardı. Onları hallettik. Dönüş yaptık. Geçen videomuzda beraberdik. Şimdi artık bugünden sonra tam beraberiz. Evet.
Arkadaşlar bakın tam bu noktadan alan taramamız güzel bir sinyal alıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Bir daha bakalım tekrar. Buraya baktığımızda zaten burada birkaç kesme var. Hatta alan tarama sinyali alsın, orayı net göstereceğim ben size. Tamamdır. Şimdi bakın buraya şöyle baktığımızda burada bir haç işareti gibi bir kesme var. Şöyle kameradan daha net belli oluyor. Dedektörümüzü de bir açalım. Şöyle bir bakalım. Dedektörle de sinyal alabilecek miyiz? Biz alan taramayla sinyal aldık. Dedektörle bakmamıştık. Ama dediğim gibi bölge hakikaten güzel bölge. Bu bölge çalışmaya değer bir bölge. Çünkü bölgede bir çalışmada yapılmış daha önce. Bakın burada yine bak burayı yosunu açmadınız değil mi? Bakın. Güzel, hakikaten sinyal alıyor değil mi? Evet, çünkü belli. Yani tamam. Sinyal alıyorsak burada gördüğünüz gibi hatta şöyle oymalar falan da var. Ne diyoruz? Ya Bismillah deyip çalışmaya başlıyoruz. Evet Ercan Bey.
Evet şeyimiz nerede?
Çalışma malzememiz mi? Evet. Yani hakikaten bölge muhteşem bir bölge. Ben bu bölgeye ilk defa geliyorum.
Güzel bir bölge abi.
Aynen. Şuraya bakarım. Yani heyecana geldi arkadaş. Hızlı çalışıyor.
Uzun zamandır çalışmamış ya herhalde onun şeyi.
Ama bir yapı olduğu belli değil mi? Bak.
Şey gibi yani. Ne bu?
Yok yok. Eve götür şey yaparsın. Ne gimbal, neydi o? Dumbbell mıydı neydi o?
Ya da şey baksana. Bak.
<laughs> Belki de eskiden taş devrinden kalmadır. Onlar çalışıyordur.
Bunu düzelt belki bu şey süs eşyası falan bak, görüyor musun? Kanka. Bak. Tutma yeri görüyor musun?
Tabii taş gibi. Hakikaten delik var böyle ha. Orada.
Aynen. Bak. Profesörler inceleme yapıyor.
Aynen. Taş kocaman bir şey. Tamam. Taşırsak bir şey mi? Tamam.
Şey yapsana. Pointer açsana. İçinde bir şey var mı baksana. Bak.
Hakikaten ya çok ağır yapalım.
Şimdi.
Şöyle bir şey var. Tamam mı?
Hakikaten güzel yer yani. Tık tık tık.
Yine gitti ya.
Var mı bir şey? Yoktur yani. Çünkü herhangi bir şeye benzemiyor. Fötürümü beğenen oldu mu acaba ya? Ters mi taktık? Şöyle. Fötürlü korsan. O ön tarafa at, bir daha makine tutalım. Şimdi nereye aldık? Sinyali net bir sinyal belirleyelim. Şu alttaki taşlara bak. Şunları al. Ona göre yani, yoksa boşuna kazmayalım yani.
İçeride şey var ya, Türkiye bir var anne diyor. Bir tarafı yani. Arka tarafı. Kaymakamın arka tarafı. Şöyle. Oradan girişin sağ girişte sağ tarafa doğru devam ediyorsun arabayla orada. Tamam ne var?
<clears throat> Evet.
Selamünaleyküm.
<clears throat>
Abi Erdal Bey vardı orada. Doğru
Evet.
Çelik Erdal Bey'den
Güzel. Nasıl, beğendin mi yeri? Var mı toprakta bir gelişme?
Bakacağız. Göreceğiz de.
Evet. Ya. <laughs> Hesap veriyor herhalde gibime geliyor yani. <laughs>
Ha, aynen.
Oldu bizimki lahmacun işi diye. <laughs>
Yana bak.
Ya. Vallahi.
Uzak bir yer.
Ercan Bey herhalde yukarılardan konuşuyor gibime geliyor.
Ben sana söyleyeyim, takip et tutar, tamam mı?
Ya.
Yorum yap. Arka tarafında eski üniversitenin yan tarafında.
Kaz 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 arkaları güzelce kaz. Ondan sonra makine atalım yani.
Annen attım, annen de var. Tamam abi.
Ya.
Tamam görüşürüz, tamam konuşuruz ya. Sen telefonu kapat, orada bekle bakalım.
Evet.
He. Tamam.
Ercan Bey,
Yok vardı, şimdi geliyor.
sahnede göremedik seni bugün ya.
Gördün mü?
Yok Mustafa abi ya. <laughs> Bunlar sağlam çalışıyor ya. Bunlar hemen yorulmazlar yani.
Evet olmuş.
Ver bana. Gel. Bak.
Oraya doğru.
Evet, orada bir tane var.
Devam. Ercan Hoca bir fıkra anlatın dinleyelim be.
Geçen bir fıkra vardı.
He?
Geçen bir fıkra vardı.
Hangisi? İmamın fıkrası mı?
Yok, değil. Yavaş yavaş. Bizden başkası alamaz onu oradan. Yavaş yavaş bir kere yakaladık.
Mustafa abi de hocalık vardır şimdi okur ya.
Okuyor zaten o.
Aa. Eski hocalardan kim kaldı yine?
Ercan Hoca var. Arkadaşlar tünelin ucu diye Mahmut Hoca'ya çıktı diyor ya.
Gelmeyin diye.
Aha.
Al, boşlukta.
Oradan bir giriş çıkayım bize.
Hı?
Ha oradan bir tünel girişi çıkayım mı?
Baksana şu ağaç var. Hani ağacın ağacı kopuk yani.
Mahzenin ağzını açayım Ercan.
Şöyle bir temizlesek şöyle.
Gerçekten şey, sinyal yukarıdan geliyor.
Sinyal yukarıdan geleydi arkadaşlar.
Aşağıya alsak daha hızlı açılır diye.
Ulan bir büyük bir iki küp daha çekin buradan. Bir kargaşa çıkar burada. Bir küpü bu veren, üç küpü kendi aranızda paylaşın.
Arkadaşlar ama niye arkadaşlar çıksın lan?
Yani o şey nedir o şeyin işi ne?
Ercan misafir getirdik. 2-3 tane çıksa en azından. <laughs> Mahcup olmayalım yani.
Biz değil, cihaz ne derse biz onu yapıyoruz yani.
Sabahtan beri emekler boşa gitmesin yani.
Hayır, cihaz burada bir şey var dedi değil mi? Arkadaş mezar ağzımı açıyor. Ne yapıyor anlamadım gitti ya.
60 gündür çalışmıyor diye dinlendiği belli yani.
Ne tarafa gitti tatile bu?
Karadeniz'e gitti.
Karadeniz.
Soğuğun bol olduğu yere.
O zaman çıta gibi olmuştur bu.
Biz yazın burada kavrulurken sıcaktan.
Palette şey gibi hani sanki maşallah.
Ercan Hoca.
Hı.
Şimdi Mustafa abiyi buraya getirmişsin.
Hı.
Onca vaatle. Şimdi bir de bulamazsan.
Çok bana çok. Bir en az 3 tane buluruz dedi parça.
Şimdi Temel'le Dursun askere gitmiş. Salep.
İncir mi yoksa ama yani.
Salep şey.
Tamam, dondurma yaparız.
Şimdi ikisi askere gidiyor. Paraşütçülermiş. Uçaktan aşağı atlayacaklar. Komutan diyor ki oğlum Temel diyor birinci pimi çek. Paraşüt açılır diyor. Olmadı diye ikinci emniyet pimini çek diyor. Bu sefer diye kesin açılır. İkinci de diye çektiğinde açılmazsa diye üçüncü emniyet pimini çek. Aşağı inersin diyor. Aşağıda diyor karargahın arabası bekliyor ormanda diyor. Seni diye alır diye karargaha getirir diyor. Temel atlıyor, birinci pimi çekiyor. Paraşüt açılmıyor. İkinci pimi çekiyor. Gene açılmıyor.
Açın.
Üçüncü pimi çekiyor, açılmayınca Dursun'a diyor ki ula Dursun bu komutanın hiçbir de diyor çıkmıyor diyor. Aşağıda cip de yoksa o zaman yandık diyor yani. <laughs> Senin de şimdi dedikleri adama <laughs> şey çıkarsa işte o zaman yandık yani.
Evet.
Ama buradan da boş çıkacağını zannetmiyorum. Hı?
Evden var mı?
Çantada var.
Otur evden hadi hal.
Şu pointer'ı versene. Bu kadar derine gitme ihtimalimiz yok Mustafa abi. Çünkü bu makinenin
Belli bir şey mi?
maksimum alacak olduğu 80 santimdir yani.
Evet.
Küçük başlıkla.
İyi bir şey.
Evet.
Bismillah.
O ne?
Osmanlı.
Hakikaten ha.
Başka yok mu?
Şu dedektörü ver bakayım.
Kaç senelik para bu.
Bir tane.
Görüyor musun?
Bir paraya ötmez o.
Devam vardır bunun.
O demiri alsana onu.
Bu kadar derine almaz bir parayı ya.
Demiri ver bakayım.
Kanka sakin sakin. Çöpü kırarsın yavaş.
Aha.
Aynısı.
Hayır bak. İkiyi bulduk dedim tamam. Bunlar hiç temiz lan bunlar. Hiç kirlenmemiş görüyor musun?
Toprak ne kirlenecek?
Gümüşse kirlenmez.
Gümüş ancak çürür abi.
Çürür, yeşil kararma yapıyor.
Sen de burada bak ha.
Tut onu.
Ne şimdi?
Şuraya tut kamerayı.
Ha, aynısı. Al bismillah.
Hayır baş. Sen yırttın gerçi. Dalga geçme tamam.
<laughs> Ercan nasıl bir söz verdiydin Ercan yani. <laughs>
Bunun şey, başka bir şey daha vardır. Şuna düzgün bak hele.
Hep aynısından mı?
Hepsi aynısından şu an çıkanlar.
Eldiven kullan ya, oraya niye sokmuş hacı?
Oo.
Bu değişik.
Atatürk mü var la üstünde? Yok ya. Tövbe estağfurullah.
Başka bir şey Atatürk değil bu ya.
Bu bizim şeylerden değil, değil mi?
Bu şey İran olabilir mi?
He?
İran
İran olabilir ha. Arap şey olabilir.
Arap evet. G var şu.
Osmanlı döneminden.
Bak.
Değişik bir şey.
Aha al. Aynen.
Ay arkadaş. Bir yaşıma daha gittim.
Bak burada bir yerde.
Demire denk geldi. Demirden demirimiz dolaştı. Demire alacı diyordu ya.
He.
Adam başkası parayı ne alamaz bizim. <laughs>
Ha, yine var ha.
Bak bak bak.
Dur bakayım.
Aha.
He?
Aha.
Dur çek çek lan. Ha. Tamam.
Daha yok mu?
Tut dedektöre bakalım.
Tut dedektörü tut.
Ay, ay. Direktörü dağıtmaya gerek yok canım benim. Kaç tane?
Sonunda motormuş. Bilmiyorum kaç tane var da.
Ama bayağı bir yıkım yaptık yani.
Ya tabii ya.
Evet. Lan bugün kadar da dedektör tutmamıştım ha. Tertemiz.
Evet.
Evet.
Bir şey kalmadı he.
Hocam çekin.
Evet arkadaşlar.
Sen çek sen.
Tabii denkliği yere koydum da yok.
Malzemeyi de bulduğumuza göre şöyle hemen kamerayı Ercan Bey'in elinden alıyorum. Evet arkadaşlar bakın burada 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane Osmanlı tarzı bir malzeme yakaladık ama bu daha çok Mustafa abimizin de söylediği gibi böyle Arap tarzı olabilir. Eski bu Osmanlı döneminden Arap paralarına benziyor sanki.
Aynen.
Takıya benziyor daha çok.
Takıya benziyor. Aynen.
Belki şöyle söyleyeyim, maddi değeri olmayabilir ama manevi olarak yine bizler bugün güzel malzemeler yakaladık. Bugün burada bu şekilde değil de atıyorum bir metal dahi bulmuş olsak bizleri mutlu ediyor. Bizleri mutlu edince bizler de bunları sizlere sergiliyoruz. Sizleri de biz mutlu etmeye çalışıyoruz. Evet, dediğimiz gibi her arayan bulamaz, bulanlar arayanlar diyoruz. Bu şekilde güzel bölgeden güzel malzeme çıkardık. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun diyoruz. Hoşça kalın.
Dostça kalın.